Okula geç kaldım.
Sen merak etme kardeşim, şampiyon Ali var burada.
Şampiyonmuş. Göreceğiz bakalım şampiyonu. <laughs> Bas bas biraz daha bas.
Ha? Ne oluyor lan bu motora? Frenlerde bir gariplik var.
Ha? Ali abi ne oluyor? Motorda bir şey mi var?
Kardeşim, kardeşim duramıyorum. Frenlerde bir şey var. Hı, hayır.
Wow, ne oluyor lan, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ulan siz? Sınıfa bir camdan girmediğiniz kalmıştı, onu da yaptınız sonunda.
Hı, Baldi kusura bakma, motorla kaza yaptık.
Öğretmenim bu çok büyük bir terbiyesizlik. Efekan okuldan atılsın bence.
Evet öğretmenim, madem herkes camdan giriyor bundan sonra ben de camdan girerim öğretmenim.
Hadsizler, aslan otursana yerine.
Öğretmenim benim yerim Ali geçti.
Ha, kusura bakmayın, uçmanın etkisiyle ben zaten yarışa gidecektim, çıkıyorum ben.
Ulan motorcu Ali Cabbar, şampiyon olmasaydın seni tokat manyağı yapacaktım.
Motorla kaza...
Ha? Ali abi ne oluyor? Motorda bir şey mi var?
Kardeşim, kardeşim duramıyorum. Frenlerde bir şey var. Hı, hayır.
Wow, ne oluyor lan, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ulan siz? Sınıfa bir camdan girmediğiniz kalmıştı, onu da yaptınız sonunda.
Hı, Baldi kusura bakma, motorla kaza yaptık.
Öğretmenim bu çok büyük bir terbiyesizlik. Efekan okuldan atılsın bence.
Evet öğretmenim, madem herkes camdan giriyor bundan sonra ben de camdan girerim öğretmenim.
Hadsizler, aslan otursana yerine.
Öğretmenim benim yerim Ali geçti.
Ha, kusura bakmayın, uçmanın etkisiyle ben zaten yarışa gidecektim, çıkıyorum ben.
Ulan motorcu Ali Cabbar, şampiyon olmasaydın seni tokat manyağı yapacaktım.
Ha, neyse o zaman ben kaçayım ya, yarışa gideceğim zaten. Üstüm başımda pislendi bayağı. Görüşürüz o zaman Aslan, sen geç yerine hadi.
Çık dışarıya çık, sakın bir daha sınıfıma camdan girme, geçin ulan siz de yerlerinize.
Allah Allah ya, bu motorun frenlerine ne oldu böyle ya, hiçbir şey anlamadım. Durduk yere kaza yaptık. Ulan bugün bir de yarış vardı ya, motor ne hale geldi şuna bak. Neyse ki bize bir şey olmadı ya, ucuz atlattık valla. Arkamda da kardeşim Efekan vardı, Allah'tan ona da bir şey olmadı, ucuz atlattık.
Ulan Efekan abi senin nasıl bir motorcu? Bir motorcu kaza yapar mı?
Hayır abim çok iyi motorcudur. Bilmiyoruz, biz de anlamadık.
Öyle motorcu mu olur ulan?
Sanırım motorunda bir problem vardı frenleriyle alakalı.
Hadi sin gitsin oradan be. Bu bir daha motor kullanmasın.
Evet bir de şampiyon olacak. Ben ondan daha güzel kullanırım ha.
Ali'den hiçbir halt olmaz, ben biliyorum.
Kıskanmayın be, kıskanmayın, Allah Allah.
Of of, kolumu da çarptım, kolum da acıyor. Ne yapacağım ben, yarışa nasıl katılacağım?
Ali değil mi lan bu? Nasıl sağ kurtulmuş bu? Ee, Ali sen ölmedin mi?
Ölmedim mi derken Recep?
Ee, yani yani şey.
Ulan Recep sen yaptın değil mi? Motorun frenlerini sen bozdun değil mi? Sen bozdun.
Uh, uh, evet lan ben yaptım ben yaptım ama yarışı kazanacaktım. Nasıl sağ kurtuldun lan oradan, nasıl sağ kurtuldun? Seninle tekrar görüşeceğiz, tekrar görüşeceğiz.
Seni şikayet edip yarıştan men ettireceğim. Bekle sen, bekle sen. Tuzak kurmuş bana. Kıskanç herif, kıskanç herif. Göreceksin sen, göreceksin.
Ali'nin rakibi Recep Ali'ye çok kötü bir tuzak kurmuştu. Ama Ali ve Efekan çok şanslıydı. Bir sıyrık almadan bile atlattılar.
Arkadaşlar gördünüz başıma neler geldi ya. Bana tuzak kurmuş.
Ali ne oldu oğlum? Motorun hali ne böyle?
Ali kaza mı yaptın oğlum? Sormayın babacığım sormayın. Geçen yarışta ikinci olan Recep var ya.
Evet, ne olmuş ona?
Bana tuzak kurmuş. Motorun frenlerini kesmiş. Efekan'ı okula bırakırken kaza yaptık. Neyse ki bize bir şey olmadı. Ama motorum da şu an kullanılmaz halde. Bugün de yarış var. Ne yapacağız bilmiyorum.
Sen merak etme oğlum. Onu şikayet ederiz.
Motorun da Hasan Usta halleder.
Evet, Hasan Usta'ya götürürüz, o halleder. Sen sıkma canını.
Vay be, yaşasın. Baldi öğretmen bizi aquaparka götürüyor.
Arkadaşlar hepinizin eşyaları hazır değil mi?
Tinky kanka bize simit falan alsaydık boğulacağız orada.
Kanka rahat ol. Ben yüzmeyi biliyorum.
Wow, sucuklar durağa gelmiş, beni bekliyorlar. Geldim aquapark çocuklar, geldim.
Aha Baldi de geliyor beyler. Bugün çok eğlenceli olacak çok.
Vay be, hayatımda ilk defa aquaparka gidiyorum.
Ben de ilk defa gidiyorum. Acaba nasıl bir yer?
Ha ezik. Ben yirmi ikiye gidiyorum. Ben çünkü çok iyi bir yüzücüyüm.
İnşallah orada boğulmam.
Aquapark sucukları, ben geldim. Hazır mısınız?
Yaşasın yaşasın, atlayın arkadaşlar atlayın.
Tinky Godzilla siz tepeye oturun.
Biz hazırız öğretmenim, gidebiliriz.
Çocuklar siz de oturdunuz mu yerlerinize?
Oturduk öğretmenim, oturduk, gidebiliriz.
Öğretmenim daha gelmeyenler var. Bebek işçi, bebek asker, bebek polis, onlar da gelecekti.
Wow, bana ne o zaman, kendileri gelsinler. Otobüs beklemez.
Ah be kanka, ah, nerede kaldınız ya?
Neyse yapacak bir şey yok, sonra kendileri gelirler artık.
Öğretmenim hadi gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz çocuklar, gidiyoruz, sıkı tutunun. Aqua Park bizi bekliyor. Hazır mısınız çocuklar? Hazır mısınız?
Baldi çocukları bu kocaman aquaparka getirmişti. Çocuklar birazdan aquaparktaki bütün kaydıraklardan kayacaklardı. Bakalım çocuklar bu dev aquaparkta neler yapacak hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Aha, okul otobüsü geliyor. Gel bakalım, gel gel gel. Dur şöyle, dur dur. Aç kapıyı gardiyan, biz geldik. Hoş geldiniz efendim, parayı alayım. Al bakalım al, hadi aç kapıyı, havuzda yüzeceğiz daha. Tabi açıyorum, buyurun, aquapark sizindir.
Aha işte kapı açıldı.
Vay be, bütün gün aquaparkta eğleneceğiz.
Sucuklar, aquaparka gelmiş bulunmaktayız. Dikkatli olun, boğulan olursa ben kurtaramam. Yüzme bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum öğretmenim. O yüzden çocuk havuzunda yüzeceğim.
İşte geldik, hadi arkadaşlar yürüyün.
Bugün çok eğlenceli olacak, çok.
Yaşasın, aquapark geldik, yaşasın.
Durun ulan, koşturmayın, durun.
Atlayın arkadaşlar, atlayın atlayın.
Godzilla gel kanka, biz çocuk havuzuna gidelim.
Tinky oğlum sen hani yüzme biliyordun.
Kanka buraya gelince heyecana unuttum ben yüzmeyi.
Ne yapacağız? Burada akşama kadar suya ayaklarımızı mı sokacağız?
Bilmiyorum ki kanka, şu küçük kaydıraktan kayarız belki.
Gençler açılmayın fazla, ben can kurtaran. Boğulursanız korkmayın, ben canınızı kurtarırım.
Ali abi, Ali abi bak bak nasıl yüzüyorum Ali abi.
Boğulursanız korkmayın. Ben canınızı kurtarırım.
Ali abi, Ali abi bak bak nasıl yüzüyorum Ali abi.
Beyler bugün çok eğleneceğiz çok. Baldi gelsene sen de.
Wow, ben şimdiden korkmaya başladım. Şu kaydıraklara bak.
<laughs> Arkadaşlar Baldi korktu galiba, gelmiyor.
Keşke oyun parkına falan gitseydik. Buraya gelmekle hata mı yaptım acaba?
Arkadaşlar biraz yüzelim sonra bütün kaydıraklardan kayalım, tamam mı?
Aynen, bütün kaydırakların hepsinden kayacağız.